Kardeşi abisine şöyle bir teklifte bulunuyor. Abi biz ateşi ilah edindik. Ve biz 40 seneden beri bu hiç sönmeyen ateşe, bir seneden beri böyle yakmışlar ve kendileri özel ateşler. Ateşe ibadet ediyoruz ki bu ateşin bizi yakmaması lazım. Çünkü ona ibadet ediyoruz. Haşa ilah olarak onu görüyoruz. Ne yapalım? Deneyelim. Eğer elimizi ateşe sokup ateş bizi yakarsa bu ilahı bırakalım. Bu ilah değil, bırakalım. Tamam. Kim sokacak eli ateşe? Kardeşi dedi ki ben sokarım. Eli ateşe sokunca ateş ne yaptı Hasan abi? Cayır cayır yaktı. Sonra çekti, dedi ki abi bizim ilahımız bu değil dedi ya. Bu dedi eğer bizim ilahımız olsa bizi yakmaması lazım. 40 seneden beri dedi boşa gitti. Ne yapalım? Hasan-ı Basri radıyallahu anh. Allah şefaatlerine nail etsin. Efendimizin süt evladı. Peygamber Efendimizin hanımlarından bir tanesinin emmiş. Süt oğlu yani efendim. Hasan Basri bu acayip bir zat. Değişik bir zat. Onun bulunduğu beldeye abi kardeş giderken abisi dedi ki ya ben dedi 40 sene mecusiyim, işte bizi hakir görüyorlar insanlar. İşte Allah diyor onlar insanların hakir görmesiyle dinlerinden dönmezler. O abisi yani kardeşiyle beraber beldeyi değiştirirken Müslümanların yaşadığı yere İslamiyet'i öğrenmek için giderken abisi insanların eleştirisinden dolayı, ortam, çevresinden dolayı geri döndü. Dedi ki yani sen git dedi. Gitti. Tabi imtihan başladı. İman, İslam'la Hasan Basri Hazretleri'nin uzaktan sohbetlerine katıla katıla imanla müşerref oldu. İslamiyet'i araştırdı. Yalnız imtihanda başladı. Başka bir beldeye geldi, yokluk içinde bir harabeye kondular. Tabi isteyemiyordu ya bana yardım edin falan. O Allah'a olan samimiyette her gün dua ediyor. Ya Rab, iş arıyor yani. Bir de iş de arıyor. Sabahları çıkıyor evinden, duasını yapıyor, çıkıyor. Akşama kadar dolaşıyor. Hikmeti ilahi kimse iş vermiyor. Yok. Nereye dolaşsa akşamleyin geliyor, çocuklar aç, hanım perişan. Böyle 10-15 gün, 20 gün gidiyor. Ya düşün, Allah Allah. Yani kendinin açlığı kabul edebilirsin ama kendi çocukların ufak, ailen, kadın yeni Müslüman olmuşlar ve iman zayıf daha yeni. Yani bizim gibi anadan babadan doğumlu Müslüman değiller. Acayip bir. Ondan sonra bir sefer tabii hanım sıkıştırıyor. Bey diyor su kaynatıyor, su içiyoruz, yapma ne olur falan şey. Ya ben cuma günü, o gün de cuma günü bir Amire, bir sultana hizmet edeceğim ki o çok zengin. Umulur ki o bir şeyler verecek, ben de getireceğim diye. Aslında öyle bir şey yok. Yani hanımına moral veriyor. Yani tamamen yıkılma. Hani ben diyor o gün bunu söylerim, Allah'ım inşallah bana birisi bulur, bir şeyler götürürüm eve umuduyla çıkıyor. Cuma namazını kılıyor, geçiyor bir harabeye, ikindi oluyor, yine şey yok. Eve de dönemiyor yani. Allah'ım diyor ben şimdi çocuklar bekliyor, ne yapacağım derkene o sırada hanımının kapısı çalınıyor. Pataküte pataküte işte bir bakıyorlar çuvallar işte buğday, un falan, mısır, aklınıza ne nabatat gelirken bir kesede altın. İşte sultanımız efendinin çalışmasından çok memnun, böyle devam etsin diyorlar, gidiyorlar. Tabi adam gelemiyor. Tabi kadın börekler, çörekler, işte ekmekler, çorbalar fokur fokur. Hatta sokağa o harabe yerden böyle dışarıya kadar kokular gelmeye başladı. Boynu bükerek tabi salavat-ı şerife getirmiş, dua etmiş. Boynu büke büke gelirken bir bakıyor ki ekmek kokusu gelmeye başlıyor. Allah Allah ne oldu falan. Bir giriyor işte senin diyor gerçekten diyor çok zengin, çok kudretli bir padişaha hizmet ediyorsun. Getirdi bir kesede altın verdi. Dedi ne zaman ihtiyacı varsa istesin ona verilecektir dedi, gitti. Bu bir başlıyor ağlamaya. O sırada eve giderken de ya diyor hani bari bir tane kumu yükleniyor. Yani çuvala kum koyuyor, yükleniyor. Niçin? Hanım dışarıda bekliyor. Yani hep efendisini bekliyor ki bir şey getiriyor mu? Yani umutla çocuklar hemen bir şey sevinsin diye. En azından diyor gelesiye kadar un sahnesinde sevinsin diye. Tabii onu da indirince doldurduğu kum çuvalı da un oluyor. Allah Teala un yapıyor. Tabii kadın önceden de erzaklar geldi, yemekler falan. Neyse. Adam başlıyor ağlamaya. Kadın diyor senin ne kudretli bir sultanın varmış. Ben dedi çalışmadım. Ben sadece Allah'a ibadetle geçirdim. Allah'a dua ettim. Bu diyor ikram Rabbimizden ey hanım diyor. Bu sefer imani yakin olur. Yani böyle bir imanla devam, sohbetlere devamla öyle gidiyor. Şimdi Müslüman kardeşlerim, Allah Teala biz annemiz, babamızdan, dedemizden, ceddimizden elhamdülillah Müslüman oğlu, Müslüman oğlu, Müslüman oğlu, Müslüman oğlu doğduk. Elhamdülillah. Biz Allah Teala böyle bir imtihan etsin, yoklukla imtihan etsin. Bizim halimiz nice olur. Allah Teala kazanamayacağımız iman, imtihanla imtihan etmesin inşallah.
Amin.